Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın İl Başkanım, Sayın Belediye Başkanlarımız, çok kıymetli muhtarlarımız, S T K Oda Dernek Başkanlarımız, çok kıymetli basın mensuplarımız, çok değerli hemşehrilerimiz, kıymetli katılımcılar. İskenderun Kardeşlik Şehri kurduk, Kardeşlik Kenti kurduk. Orada aşları kaynatmaya devam ediyoruz. Orada Ramazan'ın coşkusunu depremzede kardeşlerimizle bir tarafımız mazlum olsa da paylaşmaya gayret ediyoruz. Efendim hem şehrinde, Sakarya'mızda hem de bölgemizde üstün gayretle depremzedeler için çalışan Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Yüce Beyefendi'yi bizlere hitap etmek üzere kürsüye davet ediyorum. Sayın Başkanım buyursunlar lütfen.
Çok saygıdeğer Sakarya AK Parti İl Başkanımız, çok değerli Adapazarı Merkez İlçe Başkanımız, çok değerli milletvekili adaylarımız, çok kıymetli ev sahibi belediye başkanımız Arifiye, yani çok kıymetli komşu ilçe belediye başkanımız Sapanca, çok değerli basınımızın mümtaz şahsiyetleri, Gazeteciler Cemiyeti Başkanımız, değerli katılımcılar, kıymetli mesai arkadaşlarım. Her birinizi bu güzel cuma günü Cenab-ı Mevlam'ın rahmetiyle, bereketiyle, feyziyle selamlıyorum. Mevlam günümüzü bereketli, geleceğimizi aydınlık kılsın inşallah. Değerli katılımcılar, malum altı Şubat'ta ülkemizi ve dünyayı sarsan bir depremle baş başa kaldık. Şehitlerimiz var. Cenab-ı Mevlam rahmet eylesin. Yaralarımız var. Cenab-ı Mevlam acil şifa ihsan etsin. Kalan, hayatta kalan vatandaşlarımıza da Mevlam güzel bir hayat, hayırlı bir hayat nasip etsin inşallah. Bizlere düşen nedir? Bizlere düşen kardeşliğimizi göstermektir. Yaralara melhem olmaya çalışmaktır. Karınca kadarınca elimizden gelen imkanları seferber etmektir. Bu yapıldı mı? Sakaryalı olarak çok rahat bütün basın mensuplarının huzurunda ifade edeyim ki Sakarya bu sınavda ciddi manada görev aldı. Ciddi manada görevlerini de yerine getirdi. Getirmeye devam ediyor. on bir ilde Sakarya vardı.
on bir ilde Sakaryalılar vardı. on bir ilde Sakarya Büyükşehir çalışanları, ekipleri ve belediye, ilçe belediyelerimizin destekleri, S T K'ların destekleri ve diğer kamu kurum ve kuruluşların destekleri bölgedeydi. Onun için ben tekrar destek veren başta valimiz, şehrimizin bürokratlarına, sivil toplum kuruluşlarına, bütün emeği geçenlere şükranlarımı arz ediyorum. Bugün şu anda üçüncü trenimizi gönderiyoruz. İskenderun'da bir konteyner mahalle yapılıyor. Köy yapılıyor, semt yapılıyor. Ve bu semtte birinci trenimiz üç hafta evvel gitti. Onlar yerleşti. İkinci trenimiz geçen hafta Cuma günü yine bu saatlerde yolcu ettik. O da yerleşti. Şimdi üçüncü trenimiz gidiyor. Her trende kırk ile kırk dört konteyner, konteyner çerçevesinde bir evlerimizi gönderiyoruz. Her şeyle hazır, pırıl pırıl evlerimiz. Burada malum Sakarya'da çok saygın bir firma tarafından bunlar yapılıyor. Sağ olsunlar firma bir aslında karavan firması. Mesaisini arttırdı, imkanlarını arttırdı ve bize de bir yer verdi. Burada ben de varım dedi. Bütün işin arasında bazı terminlerini öteledi ve bize bu konteynerleri her hafta kırk civarında konteynerleri teslim ediyor. Ben firmayı buradan teşekkür ediyorum. Diğer firma malzeme. Bu da Sakarya firma. Fabrika da burada. Bu panelven, sandviç panelven dediğimiz işte dış çerçeveyi aldığımız ve diğer alet ve edevat aldığımız firmamız Sakarya'da. Çok ciddi bir iş adamımız, birkaç yerde fabrikası olan o firmada malzemeyi verdi ve zor şartlarda verdi. Tamamen malzemenin siparişlerini farklı bir afada vermiş olmasına rağmen bize de imkanlarını zorlayarak, zorlayarak bu kadar bir imkanı da bize arz etti. Onun için huzurlarınızda Sayın Yönetim Kurulu Başkanı'nı ve heyetini teşekkürle, şükranla anıyorum. Bunun yanında bütün belediyelerimizin bize büyük katkıları oldu, destekler oldu. İş adamlarımızın, S T K'ların büyük katkı destekleri oldu. Yani bu iş bir elin nesi var, iki elin sesi var felsefesiyle şükürler olsun Sakarya'mız o bölgede kendini gösterdi. Kardeşliğini gösterdi. Kardeş olmanın, bir olmanın, beraber olmanın ilanını yaptı. Şükürler olsun bugün de inşallah kırk dört evimizde, konteyner evimizde şu anda yola hareket etmek üzere hazırlıklar tamamlandı. Biraz sonra hareket memurumuzun talimatıyla inşallah yola hareket edecekler. Ben hayırlı olsun orada kardeşlerimize bu güzel konteynerlerin yeni evlerine geçinceye kadar güle güle oturmalarını Mevlam nasip etsin. Değerli kardeşlerim, malum Ramazan muhabbettir ve karşılıksız sevmenin, kardeşlerimizin halinden anlamanın adresi Ramazan'dır. Ramazan böyle bir aydır. Geçtiğimiz ay Malum on biri sallayan, hepimizi yüreklerini yakan bir depremle baş başa kaldık. Hepimiz hem şehrimizdeki, hem ülkemizdeki, hem de dünyadaki kardeşlerimiz için dua ediyor ve fedakarlıkta bulunuyoruz. Deprem bölgesinde gerçekleştirdiğim çalışmaları çok kısa bir şekilde özetlersek, malum Büyükşehir bünyesinde Sakarya olarak depremin meydana geldiği ilk günden itibaren depremzedelerimiz için çalışmaya sadece Sakarya'mızda değil, afet bölgelerinde devam ettik. Bir yandan Sakarya'mızdaki rutin hizmetlerimizi aksatmadan yürüttük. İlaveten de o bölgede biz de varız. Bunlar kardeşlerimiz, kardeşlerimizin yaralarına sermek, yaralarına merhem olmak için vakit kaybedemeyiz deyip onlarla beraber olduk. Deprem bölgelerine gönderdiğimiz araçlarımız ve personellerimizle birlikte enkaz altından çıkardığımız vatandaşlarımız sayesinde birçok mucizeye de şahitlik ve tanıklık yaptık. Deprem bölgesine intikal ettiğimiz tüm personel, tüm personelimiz ile bölgede can, canhıraş mücadele vererek yüz on altıncı saatte Adnan'a, yüz yirmi sekizinci saatte Ahmet Arda Öğün'e, yüz otuzuncu saatte Hedil'e ve yüz kırkıncı saatte Muhammed'e canlı şekilde ulaştık ve Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin ekipleriyle beraber enkazdan bu kardeşlerimizi tekrar hayata bağlanmalarına vesile olduk. Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak ve diğer belediyelerimizin destekleriyle depremin meydana geldiği ilk günden itibaren bölgedeki çalışmaları şu şekilde netleştirdik. Diyarbakır. Diyarbakır malum başımız tacı. Benim de sorumlu olarak gönderildiğim bir ilimiz. Depremin izlerini silmek için çalışmalarımıza devam ederken çocuklarımızı unutmadık ve onlar için de oyun parkları ve oyun grupları oluşturduk. Çocuklarımızın kendilerini daha iyi hissetmeleri ve yaşadıklarının şokunu azaltabilmeleri için çocuklarımızla Diyarbakır'da mobil etkinlik tırımızla buluşturduk ve onlarla her dem beraber olduk. Dolayısıyla Diyarbakır'daki şu anda enkaz çalışmaları hemen hemen tamamlandı. Bununla birlikte insanlarımızın çoğu evlerine geçti. Çadır kentlerimiz olanlar var. Çadırda olanlarla bize desteklerimizi sürdürüyoruz. İnşallah ben ilk Ramazan'ı, ilk iftarı Diyarbakır'da açmayı planlamıştım. Ama buradaki bazı çalışmalarımız olması münasebetiyle önümüzdeki hafta öteledik. İnşallah önümüzdeki hafta hepinizin adına ben de Diyarbakırlı kardeşlerimizle, oradaki depremzede kardeşlerimizle bir iftar yemeğinde birlikte olacağım inşallah. Ve çalışmaları son şeklini yerinde gözlemleyeceğim. Maraş'ta neler yaptık?
Maraş merkezde yüz yirmi adet şebeke hattı, abone hattı tamiri ve enkaz abone hattı körleme çalışması ve yirmi adet konteyner içme suyu bağlantısını gerçekleştirdik. Yine Pazarcık'ta yetmiş beş mahallede üç yüz elli altı adet şebeke hattı, abone hattı tamiri ve enkaz abone hattı körleme çalışması, yirmi dört adet konteyner içme suyu bağlantısı ve beş yüz altmış metre şebeke borusu yenileme imalatı, imalatını gerçekleştirdik. Ayrıca Kahramanmaraş'ta depremzede esnaflarımız için elli konteynerden oluşan iş merkezini kuruyoruz. Yine beş bin kişiye hizmet eden çamaşırhane hizmetimizi devreye aldık. Adıyaman'da neler yaptık? Adıyaman'da Sakarya Büyükşehir Belediyesi ve bize, bize destek veren arkadaşlarla birlikte afet bölgesinde yürütülen hasar tespit çalışmalarına inşaat mühendisi ve teknikerlerden oluşan on kişilik uzman ekibimizle afet koordinasyonunda çalışmalarımıza devam ettik ve devam ediyoruz. Ekibimiz sayesinde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca yürütülen çalışmalarla beş yüz binanın hasar tespiti gerçekleştirildi. Dıştan hasar görünmeyen binalarda gerekli yerlerde bildirip numune analizi için ilgili ekiplerin çağrılıp binanın durumu incelendi ve raporlandırıldı. Yine Sakarya Büyükşehir Belediyesi bünyesinde sizi en iyi biz anlarız diyerek Adıyaman'da dört yüz konteynerlik kardeşlik kentimizde önce altyapı ve su şebekesi, kanalizasyon ve de üst yapı ile ilgili çalışmalarımızı tamamladık ve konteynerleri kurulmasını ile ilgili gerekli işlemler başlandı ve şu anda orası artık vatandaşlarımız yerleşmeye başladılar. Adıyaman Altınşehir'de iş adamlarımızın ve sivil toplum kuruluşlarımızın destekleriyle konteyner kentimizin çalışmaları son aşamasına geldi. Çocuk oyun grubu, mescit, derslik, kütüphane, sağlık tesisi, kıraathane, çamaşırhane, basket sahası ve rehabilitasyon merkezinin yer aldığı konteyner kentimizi hızla tamamlamış olduk. Hatay'da neler yaptık? Can ve mal kaybının yaşandığı bu asrın felaketinde can dostlarımızı unutmadık. Sakarya Veteriner Hekimler Odası ile işbirliği halinde ortak bir süreç başlattık. Öncelikle Hatay, Antakya veteriner hekimlerimize gönderdik. Mama, ilaç, kafes, tıbbi malzeme gibi ekipmanlarla gönderdiğimiz profesyonel ekibimiz enkaz altından kurtarılan hayvanların cerrahi müdahalesi ve bakımı yaparak ihtiyaçlarını karşıladık. Günde ortalama üç yüz hayvanı muayene ederken yirmi evcil kedi ise çipli hayvan sisteminden sahiplerine kavuşturduk. Yine Sakarya Mahallesi'nde kurduğumuz aşevi ve mobil hizmet aracı sayesinde binlerce depremzedeye günün her saatinde yeme içme hizmet vermekteyiz. Takriben iki bin beş yüz kişi Ve toplamda beş bin kişiye sabah, öğle, akşam yiyecek ve içecek hizmetini vermekteyiz. İskenderun'da nereye yaptık? İskenderun'da iki yüz elli konteyner, konteynerlik kardeşlik kenti için çalışmalarımız başladı ve devam ediyor. İçerisinde çocuk oyun grubu, mescit, derslik, kütüphane, sağlık tesisi, kıraathane, çamaşırhane, basket sahası ve rehabilitasyon merkezinin yer aldığı konteyner kentimizi hızla tamamlamak için gece gündüz demeden çalışıyoruz. İşte bugün oradaki konteyner kente üçüncü trenimizi gönderiyoruz. İnşallah iki tren daha gönderdikten sonra oradaki konteyner kentteki çalışmalarımız tamamlanmış olacak. Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak ve destek veren belediye ve iş adamlarımızla, S T K'larımızla Adıyaman ve İskenderun'da bölgedeki altyapı, içme suyu ve atık su çalışmalarını başarıyla tamamladık. Kendi imkanlarımızla çalışmalara devam ettiğimiz İskenderun konteyner kentimize iş adamlarımızın ve sivil toplum kuruluşlarımızın destekleriyle artık son aşamasına geldi. İskenderun'a kuracağımız, kurduğumu kurmak için gerek çalışmaları yürüttüğümüz ve son aşamasına geldiğimiz iki yüz elli konteynerlik kardeşlik kentimiz için iki seferde toplamda seksen dört konteyner geçen haftalarda gönderdik. İnşallah bu hafta bugün şu saatte kırk dört konteyner ilave ederek yüz elli yüz altmış konteynerlik bir ulaştırmayı gerçekleştirmiş olduk. Bununla beraber yine bir tır odun, kömür, su gönderdik. Yine aynı zamanda konteynerle beraber vagonlarımızda ısıtıcı aletleri, odun gibi, kömür gibi, su gibi ihtiyaç malzemelerini de kendilerine göndermekteyiz. Bugün de burada tekrar bahsettiğim gibi şu anda uğurlamak üzereyiz trenimizi, kırk dört konteynerimizi İskenderun'daki kurduğumuz konteyner kentine göndermekteyiz. Bu konuda bize destek veren bütün kuruluşlara, belediye başkanlarıma, S T K'lara, kamu kurum ve kuruluşlarına ve Sakaryalı hemşehrilerime huzurlarınızda teşekkürümü bir borç biliyorum. İyi ki Sakarya var, iyi ki Sakaryalı var. Bu mübarek ay içerisinde çalışmalarımız hız kesmeden devam edecek. Depremzede kardeşlerimizle beraber olacağız. İftarlarımızı onlarla beraber, sahurlarımızı onlarla birlikte olacağız. Bu Ramazan deprem bölgesiyle iç içe yaşamamız devam edecektir diyorum. Katkı sağlayan bütün Sakaryalı hemşehrilerime sevgilerimi, saygılarımı, muhabbetlerimi arz ediyor. Her birinizi sevgiyle selamlıyorum.